O ikinci bağladığınızda bir daha patlamış ya.
He, aynen dayı orada gitti.
O zaman cortlatmış işte o zaman.
Ama bir ateş çıktı, bir ses geldi, bacını sikeyim senin.
Allah'tan yanında mısınız? Valla orta hoplatırdı sizi orada.
Eğer o trafon orada olsaydı zaten sikerdi birini.
Elektrik bir de orta gerilim çok sıkıntılı iş oralar.
Yok abi yok, amına koyayım kendini ya. Ben bir defa mescidin içinde çarpıldım. Tamam, elektrik çarptı beni. İşe ilk girmişim, işten de anlamıyorum pek elektrik işinden.
<laughs>
<laughs> Adamlar da arkamda namaz kılıyor benim.
Vuracak kimse de yok.
<laughs> Ana avrat bir sövdüm amına koyayım. Ama var ya çok kötüyüm şu an.
<laughs> Denize kardan adam verdim. Bundan adam olur da sende olmaz dedim yerde.
Onlar yetmezse şunlar da ver lan.
<coughs> Burada burada. Ya hadi gel ver.
Bu da.
Aa yanımda.
Çek beni yani. Ha dur.
<laughs>
Dur onlar yetmezse şunları al.
Senin gittiğin mektebinde ya söyle.
Ürküğe bak ya, dayı bile sövüyor.
Ulan ona sövmesin. Ha?
Onlar yetmezse bunları kullan.
Arkada boss kesiyorlar lan.
Kızdan bozma ya ulan.
Tona vuracak. Arka kapıya vuracaklar.
Çok efendi.
Arkadaşlar tavuğun arkaya vuracaklar. Bir dağılır mısınız?
Açın abi açın.
Tam yani sana mı vuruyorlar, arkaya vuruyorlar. Ne ağladı ya.
Sağ sola atın kırk beş.
Ay ay. Hadi S C'cimi ver ya, S C alayım şuradan. Gelin abi. Ee, başladı hadi. S C.
<laughs> Şerefsiz ateş uyuma diyor ateş.
Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayır.
Başladı. Oy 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 oy. Hani gelmedi.
Ağaç boşta toplayayım mı?
Çek dayı çek. Bunu S C atacağı yok. Dedi aldım. Arkanda Bolgard var. Önce Bolgard'ı kes.
Musa sekizde ben miyim? Şaman mı?
Sensin. Şamatı açtı. Sağlı geldi kes. Kes onu da kes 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 kes. Şimdi gelirler vururlar ya. Gel onları tona gidelim. Biz hiç uğraşmayalım. Vallahi açtı.
Şey yok.
Önüm var, önüm var.
Önüne altmış sağlığı bas.
Tamam.
Mayırı bas. kırk beş de vur. yetmişini gel sollu önüne yürü. Sollu sollu. Sağlıdan. Devam et sen, devam et uzat.
Bas. Bir geri geldim. Bana gel. Tekrar Z'ye bekle burada. Dön aynı yere bir de altmış yürü. Bas. kırk beş lira oraya sağlı sağlı. Tamam tekle Z. Bekle burada. Solun geliyor. Bu olayı. Sol vurdu.
Giriş geri.
Geri gel. Geri gel. Giriş. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Durma vursun. Vursun vursun. Ölme. Çık geri. Döneceğim bak. Ne yapmış? Bas. Mayırı bas. Mayırı bas. Mayırı sen. Bas. Yürü kırk beş bas. Abi geri gel. Çek çek. sekizi aldım direkt. altıyı alacağım. dördü alın biriniz. En solun aygol. Önüne sağ yürü yetmiş geliyor. Bas. Hemen geri gel. Sola bak Aygol. Dön sol.
S C geldi.
Gitme gitme. Sol geldi. Geri gel. Geri gel. altmış oraya yürü. Bas. Mayırı bas. Ma sağa gel oraya Aygol. Dön oraya şimdi. Bas. Ma sağa dön girişe. Bas. Bana yaklaş. Ateş gene formunu koruyor yine. Şaşırtmıyor.
Sikeceğim mouse'un anasını en son.
sekizi aldım, durma.
Tekle Z'yi. Yani bu mouse almak bu kadar zor olmasa gerek. Bir gitme. altmış yürü önüne. Bas. Mayırı bas. Mayırı bas. yetmiş yürü gel. Bas. Abi.
Helal olsun lan.
Vuramayan var mı altmış?
Vurdum.
Benim vallahi düşmüş.
Değdiremeyen. Vuramayan demeyeyim de. Kımıldama. on sekiz tane solun magi gol.
Bilmiyorum, duruma göre al ya işte çocuğa.
Koş sola altmış. Bas. Magere gel. Sağlı yetmiş önüne. Bas. Hemen sola dön altmış yürü. Bas. Öldü.
Vurdum amına koyayım.
Vuramayan var mı bir de? Hepiniz vurdunuz yani.
Benim vallahi değil hepsi.
Yere gelme. Gelme. Tek be.
beş aldım.
on sekize sekiz vurdum.
Mono'ya sol kafana yetmiş meleğe bas. Direkt staff oyna. Geriye gel, sağlı döneceğim. Dön sağ ağacın kafa yapmış. Bas ağaca doğru bak. kırk beş lira ağacın kafaya vurun siz. Ağaç düşüyor, düştü. Geri gel, staffla geri gel. Bana gelme, git öyle. Çek şuraya onların tona bak.
Sol bahçe geliyor.
Bekle. Sağlı gel bana gel. Onları tona yetmiş önüne yürü. Z tut tekle arkam bizim ormana bak. Kımıldama atmış. Bas. yetmiş yürü. Bas. Bayır sen yürü. Yürü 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 uzat. Bas. Dön geri gel. Tamam bana gel. Sağa gel bana gel. Öldünüz.
O.
Aldı mı ki çek onların tona doğru çek. Çek. En solun var bak. En solun var. En solun bol. Bol ayık oldan bol altmış yürü. Bas. Bir geri gel. Geriye aldım. Sağlı yürü.
Nereye de al?
yetmişini sağlı yürü. Sağlı yürü. Durma. Dön sola yetmiş şimdik. Sağ bire bire. Bas. Solu mola bak. Bekle burada. Kımıl. Geri gel. Mele geldi. Geri gel. Geri gel. Durma. Durma sen. Durma altmış. Dön tekle şunu. Tek kaldı. Tekle arkasına sola koş. Sola altmış.
Sağ bas. Hemen geri gel. Dön sağa bir daha yetmiş. Geniş gel. yetmiş yok. Tepeye yürü. Dön altına yetmiş meleğe. Bas. Hemen sağlı yürü. Tepeye yürü. Magesi öldü. Bak. Tekle şunu gelmedi. Tamam tepeye yürü. Sola döneceğim. Dön bir altmış yürü. Bas. Ma geri gel altmış yok.
Ah. Öldü.
Geri gel. dördü alacağım.
Öldü.
Geri gel. üçü aldım.
üç aldım.
Geri gel. Geri gel. Geldi kafana altmış. Bas. kırk beş de vurun. Öleceğiz. Çek beni.
Aldım yok.
Al.
Diyerek kaç.
sekizi aldım. yediyi aldım. Arka dört kuleye bak. Bizim tona doğru vuracaksın. yetmişini bizim tona bekle. yetmiş sağlı. Bas. Direkt staff oyna şunlara. Gel gel sollu gel. altmış yürü. Sağa dön altın. Bola bola. Tepeye gel. Tepeye gel. Altına dön şimdi. Düşmeden uzat. Bas. kırk beş de vur. Vur vur uzatarak vur. Tepeye çık sonra gel. Staffla şunu. Aynı yere yetmiş vuracaksın. Sağlı gel biraz. Altın bizi ayıktı. Geliyor ayık ol. yetmişini dön sollu yürü. Çiftle yürü yetmişin altına düş. Düş direkt yetmiş. Bas. Sağa gel. En sağdan yetmişini bir daha. Gitme. Staffla sola gel. Sağa bir magiye vuracaksın. Dön altmış. Bas. Bana gel sonra onun sağına ayık ol. Tepen geliyor bak. Tepene dön sollu yetmiş sollu. Bas.
Kafan geldi kaç, sollu kaç.
Ha.
Oğlum vurduğumuz yer düşmüyor ki.
Şamat'taki arkadaşımız arkadan vuruyor. Ta kule tarafından vuruyor. yetmişin oraya işlemeyeceğini bilmiyor galiba.
Adam aldım oğlum ben.
Çek şuraya. Kafana altmış vuracaksın. Çek. Kafan aşağı dön altmış aşağı kafana bas. Ma sağ bana gel bana gel bana gel. Dön onlar ton altmış.
Kaç sollu kaç.
Bas. kırk beş de vur. yetmişine sol geldi geri. Dön sola yetmiş yürü. Sağa vuracaksın. Dön sağa yürü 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 uzat. Sol vuruyor aygol bas. Düştü gibi ton at. Soner.
Tamam amına koyayım.
Evet.
üç oldu, dört oldu, full vuruyor.
F R kırk beşe gidiyorsun, ay satıyorsun. yetmişe gidiyorsun, uzaktan vuruyorsun. Ne yapıyorsun?
yetmişe ben adam aldım zaten beş kişi orada.
Tam beş kişi aldım bak farkındaysın. Adamlar beş kişi mi?